Merhaba. Bu bölümde sizlere koruyucu izolasyondan bahsedeceğiz. Hematolojik kanserli hastalarda hastalık süreci ve uygulanan tedaviye bağlı olarak bağışıklık baskılanmakta ve fırsatçı enfeksiyonlar açısından risk oluşmaktadır. Başarılı bir tedavi sürecinin yaşanması ve fırsatçı enfeksiyonların önlenmesi için koruyucu önlemlerin hasta ve yakınları tarafından bilinmesi ve uygulanması oldukça önemlidir. Amerika Ulusal Hastalık ve Kontrol Merkezi enfeksiyonların önlenmesinde alınması gereken koruyucu önlemleri standart önlemler ve genişletilmiş önlemler olmak üzere iki grupta sınıflandırmaktadır. Standart önlemler: eldiven, el yıkama, önlük, maske, bone gibi koruyucu önlemleri içerirken genişletilmiş önlemler hava yolu, damlacık yolu ve temas yolu ile enfeksiyon bulaştırma riski yüksek olan hastalara uygulanır. Hastanede yatan veya tedavi alan hastalar dışarıdan gelebilecek enfeksiyon riskiyle karşı karşıyadır. Hasta refakatçisi ve ziyarete gelen kişiler önlem almalıdır. Tedavi süresince hastaların yanında olan refakatçiler, hasta ihtiyaçlarının iletilmesine, yakından takip edilmesine, tanı ve tedavi sürecinin organize edilmesine destek olarak hastanın bakımında önemli rol oynamaktadır. Hastanın yanında refakatçi bulunmalıdır ve hastalanması durumunda refakatçinin değiştirilmesi gerekmektedir. Tüm hastanelerde ziyaretçi alımı ile ilgili duvarlara asılmış standart kurallar mevcuttur. Nötropenik dönemde enfeksiyon gelişme riski yüksek olduğundan, bu hasta grubunda ziyaretçi kısıtlamasına gidilmelidir. Yakın dönemde üst solunum yolu enfeksiyonu geçiren veya herhangi bir bulaşıcı hastalık öyküsüyle teması olan, canlı aşı yaptırmış kişilerin ziyaretine izin verilmemelidir. Gelen ziyaretçiler maske takmalı ve el yıkamaya özen göstermelidir. Hasta nötropenik dönemde enfeksiyonlara açık olduğu için gelen ziyaretçiler maske takmalıdır. Taburculuk sonrası kalabalık ortamdan uzak durulmalı ve maske takılmalıdır. Galoşların ayakkabı üzerine giyilmesi sırasında ellerin ayakkabıya temas etmesi nedeniyle enfeksiyon riski oluşacağından dolayı giyilmemesi önerilmektedir. Sağlık personelinin kişisel koruyucu ekipman giymesi oldukça önemlidir. Hematolojik kanserli hastalarda özellikle nötropenik dönemde enfeksiyon gelişme riski yüksek olduğundan, bu hasta grubunda ziyaretçi alımı veya kısıtlaması ile ilgili standartların hastanın sağlık durumu dikkate alınarak özel olarak planlanması önemlidir. Gelen ziyaretçinin kuralları anlayıp uygulayabilecek yaşta olması gerekmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.